Bu derste ne, nerede, ne zaman ve nasıl gibi temel soru sözcüklerini kullanarak geçmiş zamanda soru oluşturma konusunu ele alacağız. Bu ders İngilizce'de çeşitli sorular sormanı sağlarken geçmiş zamanı daha iyi anlamana yardımcı olacak. Unutma, yeni bir dil öğrenmek zor olmak zorunda değil. Bu ücretsiz dersleri fymol uygulamamda günde 2 kez tekrarlayarak ne kadar hızlı ilerleyebileceğine şaşıracaksın. Şimdi iki yeni zaman ifadesi öğrenelim ve sorularımızı oluşturmaya başlayalım. Sen de bize katıl ve İngilizce'de ustalaşmanın en hızlı yolunu deneyimle. Haydi kelimelerimizi görelim. Yesterday, dün, last night, dün akşam ya da geçen akşam. Kullanacağımız ilk soru kelimesi İngilizce ne anlamına gelen what kelimesidir. Şimdi what soru kelimesini kullanarak dün ve dün gece hakkında nasıl soru sorulacağını keşfedelim. Bu geçmiş olaylar hakkında pratik sorular oluşturmana yardımcı olacak. Haydi başlayalım. What happened last night? Dün akşam ne oldu? What did you do last night? Dün akşam ne yaptın? What did you eat last night? Dün akşam ne yedin? What did you drink last night? Dün akşam ne içtin? What did you speak about last night? Dün akşam ne hakkında konuştun? What did you learn last night? Dün akşam ne öğrendin? What did you play last night? Dün akşam ne oynadın? What did you understand? Ne anladın? What did you hear last night? Dün akşam ne duydun? What did you see last night? Dün akşam ne gördün? What did you watch last night? Dün akşam ne izledin? What did you listen to last night? Dün akşam ne dinledin? What did you buy last night? Dün akşam ne satın aldın? Bir diğer önemli soru sözcüğü de nerede ve nereye anlamına gelen where soru sözcüğüdür. Bu sözcük bir olayın yerini sormak için çok önemli. Bir şeyin nerede olduğunu sormak için bu soru sözcüğünü kullanarak başlayalım. Where did you do it? Sen onu nerede yaptın? Where were you yesterday? Sen dün neredeydin? Where did you eat yesterday? Sen dün nerede yemek yedin? Where did you drink coffee yesterday? Sen dün nerede kahve içtin? Where did you sleep yesterday? Sen dün nerede uyudun? Where did you go yesterday? Sen dün nereye gittin? Where did you speak with her? Sen onunla nerede konuştun? Where did you learn English? Sen nerede İngilizce öğrendin? Where did you stay yesterday? Sen dün nerede kaldın? Where did you play football yesterday? Sen dün nerede futbol oynadın? Where did you work yesterday? Sen dün nerede çalıştın? Where did you live? Sen nerede yaşadın? Where did you hear him yesterday? Sen dün onu nerede duydun? Where did you see her yesterday? Sen dün onu nerede gördün? Where did you watch this movie? Sen bu filmi nerede izledin? Where did you buy that car? Sen bu arabayı nereden aldın? Bir şeyin ne zaman gerçekleştiğini öğrenmek için İngilizce ne zaman anlamına gelen when soru sözcüğünü kullanırız. Bu temel soru sözcüğü ile bir olayın ne zaman gerçekleştiğini sorma alıştırması yapalım.
Hazırsan başlıyoruz. When did you do it? Sen onu ne zaman yaptın? When did you eat? Sen ne zaman yedin? When did you drink? Sen ne zaman içtin? When did you sleep yesterday? Sen dün ne zaman uyudun? When did you go there? Sen oraya ne zaman gittin? When did you come here? Sen buraya ne zaman geldin? When did you speak? Sen ne zaman konuştun? When did you learn English? Sen ne zaman İngilizce öğrendin? When did you understand? Sen ne zaman anladın? When did you buy this car? Sen bu arabayı ne zaman satın aldın? When did you stay there? Sen ne zaman orada kaldın? When did you play football? Sen ne zaman futbol oynadın? When did you work in Hamburg? Sen ne zaman Hamburg'da çalıştın? When did you live in Berlin? Sen ne zaman Berlin'de yaşadın? Bir şeyin nasıl olduğunu sormak için ise nasıl anlamına gelen İngilizce how soru sözcüğümüzü kullanabiliriz. Ve son olarak nasıl yaptığını karşımızdakine soralım. How did you do it? Sen onu nasıl yaptın? How did you sleep last night? Sen dün gece nasıl uyudun? How did you go there? Sen oraya nasıl gittin? How did you come here? Sen buraya nasıl geldin? How did you speak English? Sen nasıl İngilizce konuştun? How did you learn English? Sen nasıl İngilizce öğrendin? How did you play football? Sen nasıl futbol oynadın? How did you work here? Sen burada nasıl çalıştın? How did you live in Istanbul? Sen İstanbul'da nasıl yaşadın? How did you understand me? Sen beni nasıl anladın? How did you see me? Sen beni nasıl gördün? How did you look at me? Sen bana nasıl baktın? How did you listen to me? Sen beni nasıl dinledin? How did you call me? Sen beni nasıl aradın? How did you buy that car? Sen bu arabayı nasıl satın aldın? Deneyimli bir dil bilimci olarak dünya dillerini öğrenmen için en hızlı ve en etkili metodu hazırladım. Sadece 6 derste bir yabancı dile ne kadar hızlı ve kolay bir şekilde hakim olabileceğini zaten gördün. Ayrıntılı ve kapsamlı kurslarımda ne kadar daha fazlasını başarabileceğini bir hayal et. Arzu ettiğin dili kafan karışmadan hızlı bir şekilde öğrenmek istiyorsan şimdi hemen Premium üye ol. Premium üye olduğunda öğrenmek istediğin dili daha ayrıntılı ve derinlemesine bir şekilde ele alan derslerime erişebilirsin. Hızlı dil öğrenme yolculuğuna başladığım bu dersin sonuna geldik. Benden sadece İngilizce değil, aynı zamanda Almanca, Fransızca, İspanyolca, İtalyanca, Rusça ve Hollandaca gibi birçok Avrupa dilini aynı metotla hızlı bir şekilde öğrenebilirsin. Bütün bu derslere fymol.com web sitemden ulaşabilir ve başarılı olmak için ihtiyacın olan kaynakları bulabilirsin. Aşağıdaki bağlantıdan bana bir kahve ısmarlayarak akademik çalışmanı destekleyebilir ya da YouTube kanalıma katılabilirsin. Ferhat Yıldız metodunu keşfetmenin temel taşı olan bu dersleri Google Play mağazasında PDF dosyası olarak da bulabilirsin. Bir dersin sonuna geldik. Haydi bir sonraki derse geçerek hızla İngilizce öğrenmeye devam edelim. Bir sonraki derste görüşmek üzere.